4 numaralı El Kaşkar son 400 metre doğru koşunun lideri. Dışına kadar geldi 11 numaralı Tafkay. Aralardan çıkmaya çalışan 3 numaralı Duty Free var. Daha geriden Rio de Janeiro'nun da sprintini izliyorum. Son 200 metre doğru yaklaşıyor Taylar. İç kulvardaki 4 numaralı El Kaşkar'ı dış kulvardan gelen 11 numaralı Tafkay yakaladı aralarından. Duty Free de kendini gösterdi. Son 200 metre geçildi orta kulvardan 3 numaralı Duty Free geldi aralardan. White Ram'de çıkmaya çalışıyor. Bir boy kadar Duty Free önde. Dışarıdan 2 numaralı Dedem Kara geliyor. Dış kulvardan Dedem Kara geliyor. Duty Free kazanıyor. 2 numaralı Dedem Kara ikinci oldu. Üçüncülük içinse 12 numaralı White Ram ve 10 numaralı Rio de Janeiro Foto'yu birlikte geçti. 5. koşu olan açık grup 1 erkek tay deneme koşusunu Sayın Levent Kitapçı'nın sahip olduğu 3 numarayla start alan Duty Free isimli tayı jokey Selim Kaya ile kazandı. Koşuda son viraj dönülmek üzere 2 numaralı Astrakan liderliği alıp farkı 1,5 boya kadar çıkartarak virajı önde döndü. İkinciliğe dış kulvardan gelen 5 numaralı Hayri Baba giriyor. Daha geriden dıştan 7 numaralı Non-Stop'un da ataklarıyla Safkanlar son 300 metre doğru yaklaşırken orta kulvardaki 2 numaralı Astrakan farkı 1,5-2 boy olarak koruyor dış kulvardan. 7 numaralı Non-Stop geliyor şimdi dışarıdan gelen 7 numaralı Non-Stop liderliği alıp farkı da 2,5 hatta 3 boya kadar çıkartıyor. İçeride 2 numaralı Astrakan ikincilikte. Daha geriden dıştan Action Max'in, Hayri Baba'nın, Duty Free'nin, 10 numaralı The Rising'in de atakları var ancak son 50'de fark 5 boya kadar çıkıyor. 7 numaralı Non-Stop önde ve 7 numaralı Non-Stop kazanıyor. 3 numaralı Duty Free ikinci oldu. 4 numaralı Ergöz üçüncü. 5 numaralı Hayri Baba da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 6. koşu olan açık grup 1 Fatih Sultan Mehmet koşusunu 7 numaralı Non-Stop Gökhan Gökçe ile kazandı.
Taylar virajı döndü. Düzlüğe de 5 numaralı Shredras farklı önde çıktı. Ortadan yaptığı hücumlarla 6 numaralı Sky Hero onu yakaladı. İçeriden Dedemşah, dışarıdan da 7 numaralı Bici Bici yüklendiler. Koşunun son 150 metresi geçirirken içten yaptığı ataklarla Dedemşah liderliği aldı. Dışarıdan 4 numaralı Oğlum Berat'ın yanından Bici Bici'nin çabaları var. 1 numaralı Dedemşah arayı 2,5 boya kadar çıkardı. Dışarıdan gelen 4 numaralı Oğlum Berat ikinciliğe giriyor. Dışarıdan Oğlum Berat geliyor. Dedemşah kazanıyor. 4 numaralı Oğlum Berat ikinci, 7 numaralı Bici Bici üçüncü, 3 numaralı Kızılok'ta dördüncü oldu. Grup 1 Karayel koşusunu 1 numaralı Dedemşah Özcan Yıldırım'la kazandı. Son 400 metreye girilirken ortadan yaptığı ataklarla 5 numaralı Grey Storm gelip koşunun liderliğini aldı. İkincilikte 1 numaralı Abbas Yolcu var. 2,5 boy geriden 19 numaralı Wolf Prince'in yanından 4 numaralı Fairmount'un çabaları var. Fakat son 300 metreye 5 numaralı Grey Storm 4 boy farkla lider girdi. Dışarıdan yaptığı ataklarla Fairmount atak yapıp azaltmaya çalışıyor. Fakat son 150 metreye 2,5 boy farkla Grey Storm önde girdi içeriden. Temsil'in gayretleri var. Son 100. Grey Storm şampiyonluğa koşuyor. Gri Fırtına şampiyonluğa koşuyor. Temsil geliyor. Grey Storm kazanıyor. 14 numaralı Temsil, yanında 3 numaralı Cougar ikincilik için potoyu beraber geçtiler. 16 numaralı Victory Zars'ta dördüncü oldu. 90. Gazi koşusunda Sayın Ahmet Güzel Ocağın sahibi oldu. Tay denemenin de galibi olan 5 numaralı Grey Storm Ahmet Çelik'le kazandı.
Son 400 metreyi 3 numarada Ulan Bator iç kulvara yakın önde geçti. Fark 1,5 boy. Ortadan Yamanlar Bey'in, dışarıdan Şarpar'ın, en dış kulvardan 1 numarada Long Runner'ın, içeriden de 6 numarada Powerman'in ataklarıyla atlar son 200 metreye giriyor. İlk giren 2 boy önde olan 3 numarada Ulan Bator. Dışarıdan 1 numarada Long Runner geliyor. Ulan Bator önde, dışarıdan 1 numarada Long Runner saldırıyor. Ulan Bator direniyor. Long Runner geliyor. 3 numaralı Ulan Bator kazanıyor. 1 numaralı Long Runner ikinci, 4 numaralı Yamanlar Bey üçüncü, 6 numaralı Powerman dördüncü, 5 numaralı Zafer Ateşi de koşudan 5. olarak ayrıldı. Grup 1 mücadele olan Bayerli Türk koşusunun galibi Sayın Hatice Yıldız'ın sahibi olduğu 3 numarayla start alan Ulan Bator oldu. Akın Sözen'le kazandı.
Son 400 metreye girilirken de 4 numaralı Asafet liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan Fines, içeriden çıkamayan Corcovado ve dışarıdan da Distant Shining'in atakları var. Son 200 metrede Hasafet önde girdi, dışında da Fines var şimdi. Son 200 metre ikisi beraber girdi. Dışarıdaki 3 numaralı Fines az farklı öne geçiyor. İçeriden tekrar Asafet. Dışarıdan Vancouver, Distant Shining, Corcovado geliyor. Son 50'de ayrıldı rakiplerinden Fines. 3 numaralı Fines kazandı yarışı. 4 at ikincilik için potoyu beraber geçti. Türkiye Jokey Kulübü koşusunu Salih Kaya'nın sahibi oldu. 3 numaralı Fines Selim Kaya ile kazandı.
Son 400 metreye doğru 2 numaralı Hasafet'in liderliği var. Fark yaklaşık 3 boy. Ortadan 7 numaralı Ritim Divine'ın hemen dışından 4 numaralı Distant Shining'in ataklarıyla atlar son 200'e doğru yaklaşıyor. Farklar azalmaya başladı. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Distant Shining liderliği aldı. Dıştan da 1 numaralı Hasafet'in atakları var. 4 numaralı Distant Shining farkı 2 boy yapıyor dışarıdan. 1 numaralı Fines geliyor. Şarpa geliyor. 4 numaralı Distant Shining kazanıyor. 1 numaralı Fines ikinci, 8 numaralı Şarpa üçüncü, 7 numaralı Ritim Divine koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Grup 1 mücadele Avrasya koşusunu Sayın Özlem Ece Karamazı'nın sahibi olduğu 4 numarayla start alan Distant Shining Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Son viraja 2 boy farkla 1 numaralı Bodyguard Hero önde girdi. 400'de lider giriyor. 6 numaralı Baba Fırat'ın dış kulvardan 11 numaralı Beklenin içeriden 5 numaralı Ulan Bator'un gayretleri var. Son 200'e 2 boy farkla 1 numaralı Bodyguard Hero önde geliyor. İçeriden 5 numaralı Ulan Bator'un gayretleri var. Gerilerden Jettay'ın evet gayretlerini izliyorum ortadan. Evet geldi. Beklenen geliyor. Dışarıdan da 7 numaralı Hawking saldırıyor. Beklenen liderliği aldı. Bir boy kadar fark yapıyor. Hawking'in önünde 11 numaralı Beklenen sürat koşusunu kazanıyor. 3. 5 numaralı Ulan Bator. Dördüncü de 2 numaralı Demir Büken oldu. Değerli yarışseverler, koşuyu kazanan 11 numaralı Beklenen oldu. Tek dişi taydı 11 numaralı Beklenen ve koşuyu Müslüm Çelik'le kazandı.
3 numaralı Sherry Sherry Lady son 400 metreye yaklaşılırken de 1,5-2 boy farkla liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan kırmızı beyaz formalı 8 numaralı Tarsus Beyazı atağa kalkıyor. Onun dışında 1 numaralı Şaşkova var. Ortadan Willpower yol arayışında, en dıştan da Misai'nin çabalarıyla son 200 metreye girmek üzere kısraklar. Sherry Sherry Lady bu metrelere kadar dayandı, rakiplerine liderliğini sürdürüyor. Dışarıdan Tarsus Beyazı, içeriden Willpower'ın çabaları var. Son 100. Liderlik hala Sherry Sherry Lady'de. İçeriden Willpower atak yapıyor. Bir boy farkla Sherry Sherry Lady koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Willpower ikinci. 8 numaralı Tarsus Beyazı üçüncü. 4 numaralı Misai'de dördüncü oldu. Açık grup 1 Karadeniz koşusunu 3 numaralı Sherry Sherry Lady Saadettin Boyraz'la kazandı.
Son viraj dönüldü. Son 400'e 2-2,5 boy farkla 2 numaralı Sherry Sherry Lady önde geliyor. İçeride 9 numaralı Luna Lovegood, orta kulvarda 8 numaralı Miss Elini. En dış kulvardan 3 numaralı Flashing Girl yüklendi. 2 numaralı Sherry Sherry Lady bir boy kadar lider. 3 numaralı Flashing Girl düzgün aksiyonlarla geldi. 200'den sonra liderliği aldı. 2 boy kadar fark yaptı. 9 numaralı Luna Lovegood'un 11 numaralı Pryor'ın gayretleri var. 4 at boy kadar lider 3 numaralı Flashing Girl potayı da buluyor. 11 numaralı Pryor ve 9 numaralı Luna Lovegood arasında ikinci ve üçüncülük kararını varış hakemleri verecek. 1 numaralı Bumerang dördüncü, 2 numaralı Sherry Sherry Lady de beşinci oldu. Evet sayın yarışseverler, açık grup 1 Karadeniz koşusunu kazanan kısrak Sayın Yakup Elaç'ın 3 numaralı Flashing Girl isimli kısrağı oldu. Hışman Çizik'le fotoladı.